Sevgili öğrenciler, ödevlerinizi gönderdiniz. Ödevlerle ilgili olarak çoğunluk doğru cevaba ulaşmış. Şimdi ödev kağıtlarına ilişkin bazı yorumlar yapmak istiyorum. Kağıt kağıt bu yorumları sizlerle paylaşacağım. Ve ödevleri hangi gün, hangi saatte gönderdiğinizi bu videoda görebileceksiniz. Coşkun, cevap doğru fakat soruyu ve devreyi de çizseydin iyi olurdu. Polat, cevabın doğru fakat işlemler arası ne yaptığını, nasıl ilerlediğini birkaç kelimeyle ifade etmen iyi olurdu. Hekimoğlu, çözüm eksik fakat yük akımını doğru hesaplamışsın. Ertuğrul, cevabın doğru. Delal, cevabın doğru fakat soruyu ve devreyi sen de çizmeliydin. Bayramoğlu, cevabın doğru. Yılmaz, cevap doğru fakat işlemler arası ne yaptığını birkaç kelimeyle aşama aşama ifade etsen iyi olurdu. Acar, cevap doğru fakat yine işlemler arasında yapılan hamleleri ifade etmen gerekirdi. Karanlık, kağıdın enteresandı, gölgeli, gizemli, akşam çekmişsin 20.40'da ama doğru bir çözüm gerçekleştirdin. Us, cevabın doğru. Şen Yiğit, cevabın doğru. Selim Karabulut, burada ismi zikretmek istiyorum. İnanılmaz bir çaba. Hafta boyunca birçok kez mail attım. Belki bunların bazısına yeterince cevap verememiş bile olabilirim. Fakat cevabın yanlış olsa da gayretin önemli bir fark yarattı bence. Şanlı, cevabın doğru. Yine işlemleri daha ayrıntılı belirtmen, aşama aşama belirtmen ve soruyu yazman, devreyi çizmen gerekirdi. Ünsal, cevap yanlış. Kağıdın eksikler var. Çözüme dair çok somut şeyler yoktu. Karaca, cevabın doğru. Araz, cevabın doğru fakat farklı işlemler yapmışsın, bir şeyler denemişsin. Pek anlayamadığım şeyler de vardı. Özçelik, cevap doğru fakat işlemlerde bu aşamaları göstermek gerekiyor. Şunu yaptık, bunu yaptık, buradan buraya geçtik şeklinde. Çayır, cevabın doğru. Şen, cevabın doğru. Zafer, cevabın iki kere doğru çünkü iki kez mail atmışsın. Gedik, cevap doğru fakat yine işlemler arası geçişleri yaparken bu geçişleri ifade etmen gerekirdi. Daha iyi olurdu. Ulugöl, cevap doğru fakat yine işlemler arası geçişler. Yıldız, işlemler arası geçişlere önem vermen gerekiyor. Cevabın doğru. Alaca, cevabın doğru. Delibaş cevabın doğru. İşte Karabulut yine burada da var.
Oktay cevap yanlış. Çözüme dair çok fazla bir somut şey göremedim kağıdında. Sergin cevap yanlış fakat özgün bir çaba olduğu kesin. Ayaz cevap doğru fakat işlemler arası geçişler önemli. Cevabın doğru Celayır. Torut cevabın yanlış fakat bazı kavramlar anlaşılmış belli ki. Akım hesabında güç katsayısını dikkate aldığın zaman bulduğun akım aktif güce karşılık gelen akımdır. Bu bölüm doğruydu. Demir yine Torut gibi, Torgut sanırım yanlış yazmış da olabilirim. Bağışla. Özdemir cevap yanlış. Obi cevap yanlış fakat bazı kavramlar belli ki anlaşılmış. Önder cevabın yanlış. Yine bu akım hesabında bulduğun akım aktif güce karşılık gelen akımdır. Bunu ifade edelim. Çarşıroğlu yine cevabın yanlış fakat bazı kavramları benimsemişsin gibi gözüküyor. Ve zamanında teslim edemeyen bazı arkadaşlarımız var. Bunlar da Doğan, Karagülmez, Topçu ve Şahin. Saatlere, günlere dikkat edelim arkadaşlar. Hani bundan sonra yine ödevlerimiz olacak. Bu ödevler özellikle hani dersi kimler takip ediyor ve bunu görmek açısından önemli ve tabii ki değerlendirme aşamasına geldiğimizde bunların sizin ara sınav ya da final sınavlarınıza belli katkıları olacaktır. Hepinize iyi günler diliyorum.